Eleni ile ilgili bir şey var mı?
Yok abi maalesef. Ama böyle oturup durmayacağız herhalde.
Hayır.
Ya ne yapacağız başkan?
Yolda gelirken uzun uzun düşündüm. Cemil'i arayıp Sibel'i ona teslim edeceğimi söyleyeceğim.
Hayda. Sibel'e kıymayalım diye bu kadar kasmadık mı başkan ya?
Aynen abi. Bu Çerkes güzeli doğru söylüyor kırk yılda bir. Yani biz şimdi Cemil'e Sibel'i verip Nazlı'yı alalım diye mi bu kadar gittik otele dandun olay çıkardık?
Bir dinlerseniz anlatacağım ya. Sibel'i gerçekten teslim etmeyeceğim. Madem Cemil'i bulamıyoruz, biz de onun kafasını dışarı çıkarmasını ve bize gelmesini sağlarız.
Ya ben demedim mi sen düşünürsen bir yol bulursun diye? Bak.
Plan ne abi?
Cemil'i arayıp Sibel'le Nazlı'yı takas edeceğimi, onun istediği bir yerde buluşacağımızı söyleyeceğim. Oraya vardığımızda da Saltuk, Kanas'la uygun bir yere konuşlanacak. Nazlı'yı aldığımızda da Cemil'i indirecek.
Bu mu? Bu mu indirecek?
Ne sandın lan boşnak böreği? Oğlum biz kantin sorumlusu olarak yapmadık askerliğimizi. Gece görüşü dört yüz metre dörde dört isabetim var benim. Hem de gece görüşü G üçle. Sonra zaten keskin nişancı yaptılar.
Tabii tabii sonra seni Amerikan ordusuna aldılar oradan. Ya hadi hadi tamam ya.
Başkan inanmıyor bu manyak ya.
Bir susun ya. Ben şu Cemil'i bir arayayım.
Hoparlörü ver sesi başkan.
Hmm. Bak sevgilin arıyor yine. Ulaşamadıkça çaresizlikten çıldırıyordur.
Neden açmıyorsun? Belki istediğini verecek sana.
Tabii ki verecek. Ama önce biraz daha çırpınması gerekiyor. Aşkım.
Fırat!
Nazlı. Nazlı sakın korkma. Kurtaracağım seni o manyağın elinden.
Aa. Manyak falan ne kadar ön yargılı bir yaklaşım. Fırat. Hala bulamadın Eleni'nin yerini değil mi?
Neden bahsediyorsun?
Gerçekten mi ya Fırat? Gerçekten beni bu kadar aptal mı zannediyorsun sen? Necati bana telefonda neredesin diye sorduğu an senin onun yanında olduğunu anlamadın mı sanıyorsun? Hı?
Pekâlâ zeka küpü. İşte sana teklifim. İstediğin bir yerde buluşalım. Sen Nazlı'yı getir, ben de Sibel'i. Hemen bu gece bitirelim bu işi.
Dediğime geldin demek. Ama biraz geç oldu. Keşke daha önce söyleseydim bunu.
Ne demek bu? Gelmiyor musun yani?
Şu an bunun için saat biraz geç. Nazlı gibi genç ve güzel bir kızın bu saatte dışarıda olmasını tasvip etmiyorum.
Yarın sabah yapalım. Dokuzda. Sirkeci'deki otoparka gel. Bak yanında Sibel'i getirmezsen ve önceki gibi oyunlar çevirmeye kalkarsan Nazlı Hanım'ı mezarında ziyaret edersin artık. Yarın sevgiline kavuşuyorsun. Hadi ama bunun şerefine bir şeyler yiyebiliriz artık ha. Açlıktan öleceğiz.
İstemiyorum yemek falan.
Ama güçsüz düşeceksin. Tamam peki. Meyve suyunu iç o zaman. Ama bak, yarın sabah açlıktan bayılırsan falan seni Fırat'a vermekten vazgeçmek zorunda kalırım. Hadi iç şunu.
İstemiyorum dedim.
Aa. Lütfen.
Dinlendin mi bari?
Aa, ne zamandır uyuyorum ben?
Tam olarak Cemil manyağının abimle size aynı geceyi geçirdiğini zannetmesi ve Nazlı diye bir kızı kaçırmasını anlatırken gözlerin kapağında uyuyakaldı.
Hı. Vay canına.
Alıcı iyi gelir.
Sağ
Ya benim anlamadığım Cemil bu Nazlı'ya niye bu kadar taktı?
ol. Hı.
Sonuçta o da abim şirketinde çalışan sıradan bir kız değil mi?
Galiba sıradan bir kız olarak görmüyor kendini.
Nasıl yani?
Demek ki kız Fırat Akancı'yı takmış. Ben o kızı abinin yanında ilk defa sokak çocukları balosunda görmüştüm. Hiçbir anlam veremedim. Kız ciddiymiş demek ki.
Nasıl ya? İnanamıyorum ya. Abim... A- annem abimin düşmanları yüzünden öldü. O nasıl hayatında hiçbir şey olmamış gibi devam edebiliyor?
Sakin olur musun biraz? Ben sana abin kıza aşık demedim. Sadece Cemile öyle düşünmüş dedim. Hem abin söyledi Nazlı'yla sevgili olmadıklarını.
E madem öyle niye bu kadar üstüne düşüyor?
Aa, bilmez misin onu? Onun hamurunda var kadınları korumak. Şimdi o masum kızcağızın kendi yüzünden canı acıdığını görünce dayanamaz o. Sen hiç tanımıyor musun onu?
Bilmiyorum ki. Ya ben bu son olaylardan sonra abimi tanıyor muyum, tanımıyor muyum hiç bilmiyorum Sibel. Öyle öfkeliyim ki.
Aa, dur bakayım, dur dur telefon çalıyor.
Ay nerede?
Abin arıyor. Bir dakika dur.
Efendim Fırat.
Sibel. Cemil'i bitirecek bir planım var.
Nasıl bir plan?
Allah Allah. Niye kapalı bunun telefonu ya?
Kimi arıyorsun kızım?
Nazlı'yı. Sabah aradım açmadı, geri de dönmedi. Şimdi de telefon kapalı diyor.
E arar o seni canım. Belki de yoldadır, eve falan gidiyordur.
Alacağın olsun Nazlı. Görüp de aramadıysan yedim seni kızım.